Size tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Sakar Bebek. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ın bir bölümüyle devam ediyoruz. Yanımda arkadaşlar baydoktor var. Abi hoş geldin.
Hoş buldum Sakar da burası çok yüksek, aşağı bakma sakın.
Evet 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 burası çok yüksek abi. Mahmut bizi buraya getirdi ya. Oyun hazırlamış Mahmut bize.
Fark ettim fark ettim. Sen Jerry'sin, ben de Tom'um galiba.
Aynen abi. Arkadaşlar bugün gördüğünüz buradaki Tom arkadaşlar Ada versus Burada arkadaşlar Jerry var gördüğünüz gibi. Bu Jerry de arkadaşlar Tom'un yani bildiğiniz fare arkadaşı yani. Onları arkadaşlar kapıştıracağız. Buradaki gördüğünüz bayrağı arkadaşlar ilk alan kazanacak. Hadi bakalım şimdi başlayalım. Abi yenebilecek misin beni bakalım?
Tabii ki de yeneceğim Sakar. Bu da soru mu ya? Ben kediyim, sen faresin. Yakalayacağım seni.
Hadi bakalım hadi beni yenebilecekmiş bir de. <laughs>
Bu arada videoyu beğenmeyi unutmayın. Eğer bu videoya üç bin like gelirse daha fazla ada savaşları gelir. O Mahmut Sakar bak bizi izliyor.
Of ya niye izliyorsun lan bizi Mahmut? Tipe bak ya. Hala bizi izliyor. İzle izle. Galiba ona alışveriş falan yapacağız abi. Neyse neyse arkadaşlar.
Büyük bir ihtimal. Bir yine bize item satacak, paramızı alacak bizden.
Almasın yeter ya, hep paramızı alıyor. Neyse arkadaşlar hemen şu sandıktan eşyalarımızı alalım. Bana oy bu eşyalar ne lan böyle? <laughs> Bana tarla eşyalar çıkar bak ben ne oldu?
Sakar sen bittin oğlum. Ana tarlacı oldun la.
Hehe bak gözlük de takalım. Oo bak. <laughs>
Fena olduğunda Sakar unuttuğum bir şey var.
Lan sana ne oldu lan? Sıkı sıkı bak sıkı bak da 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 da. Allah.
Haha işte bu. Silahla kafana böyle vuracağım taşı. Oy vurdum vurdum vurdum.
Vurma. Allah sana. Bende de var.
<laughs> Allah. Ulan Sakar bekle sen.
<laughs>
Şu evin içine bakayım önce. Şu bayrağıma bakayım. Tamam, bayrağımı korumam lazım.
Tamamdır. Benim de bayrağım burada. Güzel bayrağım. Türk bayrağım. Neyse arkadaşlar bu bayrağı korumamız lazım. Yoksa ağzımızı burnumuzu kıracak bu bizim. Şimdi hemen sandık aramaya başlayalım. Şöyle. <laughs> İlk sandığı ben bulacağım abi, göreceksin.
Ulan Sakar iki tane demirim olsa var ya makas yapardım. Yünleri hızlı hızlı kırardım. Ama yok işte. İnşallah demir bulurum.
Eee zorluğu da orada zaten. Tabii ki elimizle kıracağız. <laughs> Zorluk olsun biraz değil mi?
Belli oldu. Ya Sakar sen zorluk için ne diyorsun ya? Sen hayatında benim kadar zorlandın mı acaba hiç?
Valla zorlandım mı? Galiba zorlanmadım. Evet doğru söyle.
Vallahi öyle.
Şöyle.
Arkadaşlar bu arada lütfen dua edin de bir tane araba alalım ya. Vallahi araba lazım bize ya.
Anne arkadaşlar arabamız yok ya. Araba almamız için arkadaşlar videoya like atın ne olur. <laughs>
Aynen, YouTube'dan kazandığımız paralarla inşallah araba alacağız arkadaşlar. Onu da paylaşırız zaten.
Oha, abi ben valla bir tane şey buldum sandıktan. Oho, büyüme eşyası buldum. Bak bana abi nasıl oldu?
<gasps> Allah oralar git lan buradan.
<laughs> Allah.
Git buradan. Allah Allah Allah.
Küçüldüm küçüldüm küçüldüm. Yoksa benim ağzım burnumu kıracaklar arkadaşlar. Şöyle. Allah sana. Allah. Tamam arkadaşlar vurdum onu biraz vurdum. Ben de biraz bayrağımı büyüteceğim.
Bak ya ben ne yaparsam aynısını yapıyorsun. Sen kopyacı bir çocuk olmaya başladın Sakar.
Yo yalan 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 kopya çekmiyorum arkadaşlar, ben de bayrağımı koruyabilirim, yalan değil yani.
Sakar bir şey soracağım. Benim burada bir tane bile sandık yok. Üç blok aşağı kırdım.
Ne? Yo vardır ya, Devam et, devam et sen.
Vallahi hiç çıkmadı arkadaşlar. Şuna bakın, ben ne yapacağım? Kazmayla mı vuracağım sana ya?
Yo var o kadar sandık ya. Yalan atma, bende niye sandık var?
Ne bileyim Sakar ben. Ben mi yaptım burayı sanki? Mahmut yapmış.
Bende bir tane sandık çıktı ya. Galiba abi daha fazla kırmamız lazım etrafı.
Sakar yemin ederim bir tane bile sandık çıkmadı. Bak kırmaya devam ediyorum. İstiyorsan gel kendin bak diyeceğim de gelirsen kafana yumrukla vururum. <laughs>
Ya sen bulursun bulursun abi. Sen güçlü doktorsun. Şöyle arkadaşlar hemen.
Ulan bir tane demir bulsam var ya. Allah'ım inşallah demir bulurum. Lütfen demir bulayım ya.
Abi evin içinde belki vardır.
Bakacağım bakacağım. Bir tane sandık vardı ama onda olduğunu sanmıyorum.
Burada hop. Git bak bakalım belki oradadır.
Dur Sakar bakacağım. Şurada bir tane sandık bulacağım gibi. Dur bakayım. Burada çıkacak gibi hissediyorum. Hadi artık bulayım lütfen ya.
Of. Ben de bulamadım abi ya. Allah Allah arkadaşlar bu sandıklar nereye kaçtı ya? Vallahi aa bir tane sandık buldum ben. Abi şu normal taş var ya.
Ee?
Hey onun altında da olabiliyor. Ben orada buldum. Uy kalkan buldum.
Taşın altında mı? Ben nerede bu taş? Şu ağacın altında mı acaba? Bakayım bir.
Yo yo normal var ya şu yeşil. Bende yeşil var, sende mavi var.
Ee?
Hey onun altında olabilir. Ben orada buldum bak. <laughs>
Aha bir tane buldum. <gasps> Demir buldum. İşte bu be. Ulan şimdi bittim, bekle. Şu ağacı kırayım hemen bir crafting table yapayım arkadaşlar.
Tamam.
Tamam.
Aha ben bir tane daha sandık buldum. Aa, bu ne ya? Bir tane küçük bir tabanca çıktı. Bu tabancayı da sen öldüremem ki ben.
Tamam, makasımı yaptım. Oo ne kadar hızlı kırıyorum.
Heh.
Şuna bakın. Oha çok hızlı.
Ben kendime güzel bir kale yapacağım. Abi beni öldüremezsin. Şöyle kalemi yapalım arkadaşlar.
Buldum. Oy şunlara bak.
Ne buldun lan?
Sakar sen şu an bittin ya sen Sakar. Vallahi herhalde bittin sen. Hop bak bakayım bana. Bak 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 bak.
Aha ne buldun? <gasps> Oha arkadaşlar armorlara bakın. Vallahi çok güzel zırhlar bulmuş.
Ağla Sakar ağla. Birazdan yanına geleceğim bekle. Kafana yumruk vuracağım böyle.
Gelemeyeceğim. Gel bana gel bana. Daha silah yok bir şey yok. Neye geliyorsun? <laughs>
Silahım mı yok? Aha bir tane daha sandık buldum. <gasps> Silah da buldum Sakar.
Of arkadaşlar ya ben niye böyle bir şey söyledim ya?
<laughs>
Vallahi arkadaşlar gördünüz mü silah verdi oyun ona.
Ya Sakar işte böyle. Neymiş? Bay Doktor Kral. Bekle sen, bekle bekle.
Yo Bay Doktor Noob.
Öldüreceğim. Oha bir tane daha buldum. <gasps> Bir daha silah buldum.
<laughs>
Oha bir daha silah buldum.
Of ya arkadaşlar zengin oldu bu ya.
El bombası buldum. Dört tane sandık buldum Sakar. Makas işe yarıyormuş.
Ben hiçbir şey bulamadım. Aha bir tane daha sandık buldum ben. Dur dur dur. Sandığa bakalım bakalım ne var. Aha bu nasıl zırh ya? Galiba bu zırhlar daha güçlü arkadaşlar. Bunları giyelim.
Oy pompalı buldum. Sen şimdi bittin oğlum. Bekle bekle. Tamamdır, şuradan çıkalım şöyle.
Pompalı mı buldu? Arkadaşlar ben çok fazla sandık bulamadım. üç tane dört tane sandık buldum ya.
Ben daha fazla buldum valla. Dört ya da beş tane buldum ama makas sayesinde.
Of arkadaşlar bak keşke bana da makas çıksa ya. Etrafta hiç makas yok. Vallahi ben kazmalarla devam ediyorum.
Tamam. Ne veriyormuş bu şimdi? Oha, mermi veriyor. Block of iron veriyor. Tabanca veriyor. Hem de bu ne lan, patates verince.
Patates mi? Patatesden nasıl bir şey verebiliyor?
Sakar ma Mahmut patatesle ticaret yapıyor. Vallahi billahi.
Lan sen yol mu çektin? Aa ben de geliyorum ben de geliyorum.
He gel gel. Hop.
Allah! Yarım kalbim kaldı. Yukarı çıkmam lazım.
Hayır öldürüm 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 öldürüm. Yukarı çıkayım.
Geber. Geber.
Öldürüm Allah öldürüm. İn aşağı. Aa.
Arkadaşlar ölmüyor, şuna bakın. Kaç kalbin var senin ya?
Dört beş kalbim var. Canım doluyor. <laughs>
Tamam bekle, ben şuradan biraz mermi alayım. Oha, el bombası buldum. Bu ne kadar uzağa gidiyor ki acaba? Oha.
Hayır atma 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 atma. Dur. Yukarı çık yukarı çık yukarı çık. Bomba atıyor arkadaşlar, öldürecek valla. Ağzımızı burnumuzu kıracak. Allah. Allah sana.
Allah beni düşüreceksin değil mi? Beni düşüreceksin değil mi? Düşür hemen. Ya hop geldim.
Seni düşüreceğim lan, bekle lan. Arkadaşlar gördünüz mü? Beni öldürmeye çalıştı. Bir dakika.
Bana yirmi katmaya çalışıyor. Geliyorum bekle. Şuralarda kırayım.
Ha, şöyle.
Tamam.
Böyle. Tamamdır. Aha tamamdır arkadaşlar. Çok güzel oldu. Tamam geldim ben. Ay, gel bana gel bana. Aa.
<laughs> Sen niye ölmüyorsun ya? Şuna bakın, ölmüyor.
Ölmüyorum ki çünkü üstümde zırhlar var benim de. Sen ölmezsen aşağı düşsen.
Ulan Sakar, ben seni öldürmesini biliyorum. Bekle bakayım Mahmut ne satıyormuş. Unuttum sattığı şeyleri. Allah'ım inşallah bomba satıyordur.
Ne satıyor?
He, mermi satıyor, silah satıyor sadece. Bu ne böyle Mahmut ya? Ben ne yapacağım silah ya? Silahım var zaten.
Adı üstü adı üstü. Bize abi bomba filan verdi. Sadece sana verdi bir de. Geber lan geber lan.
Allah. Ben bunların mermisini değiştiremiyorum ya. Gel lan buraya. Hop. Hop.
Dur lan, senin bayrağını ben alacağım. Bekle sen, bekle bekle. Arkadaşlar bu çok oldu. Bunun bayrağını alma zamanı geldi. Hızlıca şöyle bayrağımızı koruyalım. Daha sonra bayrağını saldıralım.
Hiçbir şey yapamazsın benim bayrağıma. Geldiğin gibi öldürürüm seni.
Geliyorum lan. Allah.
Gelsene hadi yiyorsa. Sınırsız mermim var şu anda. Sınırsız. Hepsini sıkacağım sana. Hop.
Oo, bekle beni ya vallahi Allah. Gel lan gel lan.
Ya işte böyle.
Gel lan buraya, gel lan buraya, gel lan buraya, gel lan buraya. Ağzını bunu kırarım lan senin. Öl lan sana, öl lan. Aha öldüm arkadaşlar ya. Vurdu beni, öldürdü ya.
Ne oldu? Ne oldu Keltoş? Ne oldu?
Gel lan, gel lan.
Allah bir daha geldi. Gel gel. Hadi kim kimi öldürürse.
Gel lan.
Hop.
Öldüreceğim lan seni. Öldüreceğim lan. Öldüreceğim lan. Aha.
<laughs> Öldü arkadaşlar. <laughs>
Arkadaşlar buna çok güzel şey çıktı. Silah çıktı. Zırh çıktı. Bana ne çıktı? Çöp eşyalar çıktı arkadaşlar. Ben fakir eş yere gelmişim.
Ağlama Sakar. Allah aşağı düşüyordum. Hayır hayır hayır.
Bayrak. Dur. Hayır ölmedim ölmedim ölmedim.
Bay bay.
Ölmeyeceğim. Ay ay ay.
<laughs> Bay bay.
Hayır ya.
<laughs> Bence bur- bence buraya gelmeye çalışma Sakar.
<laughs> Arkadaşlar ya.
Her seferinde öleceksin yoksa.
Başka yapacak şey tercih mi var sence?
Git kendine. Ulan var ya sen şimdi kaşındın, gel buraya. Senin var ya adanı basarım, seni de öldürürüm. Allah nasıl vuruyor lan o? Hayır vurma. Gel buraya.
Geber lan geber lan geber lan.
Suya düştüm.
Ağzına bak.
Bayrağını alacağım seni. Hayır baltayla vursana Sakar. Niye elinle vuruyorsun? Aha.
Boştan bayrağı alacağım.
Hayır. Hayır.
Hayır hayır hayır.
Hayır.
Aha bayrak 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 bayrak.
Hayır.
Bayrağı aldım aldım bayrağı.
Hayır. Ya of ya of ya of ya. Hayır ya.
Sen bu arada bayrağı benim bayrağımı alabilirdin. Kapalı değildi o kadar. Kapı açıktı. <laughs>
Sakar almayacağım ne malum bak.
Lan alma alma alma. Geber lan. Geber lan. Hayır hayır hayır.
Hop. Aldım.
Of arkadaşlar.
Şimdi ne olacak Sakar?
Of ya. Öldüren kazanıyor o zaman.
Evet gel buraya. Kafana balta vuracağım.
Bir dakika.
Hop. Eve saklanma. Saklanma eve.
Kaçmam lazım, kaçmam lazım.
Hayır kaçamazsın, gel buraya.
Geber lan.
Ölmüyor.
Gel sen geber, geber.
Aha şimdi bitti. Nereye kaçacaksın şimdi?
Öldüreceğim seni, öldüreceğim. Gebermiyorsun. Gebersene be.
Geber.
Hayır ya.
İşte bu. <laughs> Bay Doktor ölümsüzdür.
Şu bayağı da buraya bir kere.
Bay Doktor ölümsüzdür. Keltoş ne oldu? Hadi görüşürüz. Ben gidiyorum.
Of arkadaşlar, bu oyunda gördüğünüz gibi zenginler kazandı. Fakirler kaybetti yine.
Sakar sana bir şey söyleyeceğim ama bana kızmayacaksın, tamam mı?
Ne?
Bak şimdi bir şey yapacağım.
Geber lan. Gel lan buraya.
Allah kocaman oldu. Hayır hayır hayır.
Gel lan buraya.
Dur bir şey diyeceğim. Geronimo.
Geberteceğim lan seni.
Ya bu ne ya, öldüm ya.
Öldürdüm arkadaşlar onu. Büyüyerek öldürebiliyormuşum demek ki. Neyse gençler, bu videomuzun sonuna geldik. Daha fazla böyle video istiyorsanız like atmayı arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay Doktor'un kanalına abone olun. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve bay bay.
Bay bay.